EREĞLİ var.
Evet, EREĞLİ yani bizim için her zaman güçlü bir şirket ama bu ikinci çeyrekte biraz net kar marjlarında bir düşüş olacak. Çünkü hem çelik fiyatları düştü hem maliyetler yükseldi. Ama şunu söyleyeyim, yani hani tonaj bazında bir miktar daha az bile satış bile yapsa EREĞLİ döviz bazında bir bilanço ilan eden bir firma aslında. Birinci çeyrekte 5.8 milyar lira gibi bir net kar yazmıştı. İkinci çeyrekte de bu rakamın hani 5.6 milyar, 5.5 milyar gibi olabileceğini tahmin ediyoruz. Her halükarda geçen yılın ikinci çeyreğinden yine daha da yukarıda bir kar olacak. Ereğli'de yıl sonu için biz hala 18 milyar kar şeyimizi sürdürüyorum ben. 5.4 FK'dan işlem gören bir şirket ki çok inanılmaz ucuz ki EREĞLİ bir temettü firması bir de. Yani temettü veren firmada net karının %70'ini 80'ini yatırımcısıyla paylaşan bir firma için 5.4 fiyat kazanç bence çok çok iyi bir rakam. Piyasa değeri defter fiyatı 1.2, sektör ortalaması 1.6'larda. Bence şu anda çok cazip yerlerde. Hatta şu son yapmış olduğu düşüş de bence bir fırsat verdi. Ne olursa olsun yani Ereğli'de şu anda bu demir çelik fiyatları yüzünden bir dalgalanma oluşmuş olsa bile yine de şu fiyatlar yine bir yani uzun vadede bana göre bir fırsattır. 18 milyar liranın %80'ini temettü olarak ödese hisse başı yine 4 lira gibi bir kar edebilir. Bir temettü verimi yapabilir. Bu da tabii %20'lere yakın bir temettü verimine isabet eder. Bence yani uzun vadede korkulacak bir hisse senedi değil. Ben yani Ereğli'nin gelecek bir yıl içinde yani bu kâra göre bir 38 TL ile 40 TL arasını bir zorlayabileceğini tahmin ediyorum açıkçası. Bilanço bir gelsin, tekrar bakacağız, analiz edeceğiz orada.
Peki.